Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Escape School oynuyoruz. Yani okuldan kaçacağız bugün. Yani bu hocalar bize çok kötü davrandığında biz de okuldan kaçacağız. Bu arada karakterimi değiştirdim. Böyle şekil bir tane yaptım. Gözlüklü gözlüklü. Neyse, o zaman biz okuldan kaçmaya devam edelim. Bu arada bizim bu sınıftakiler ne yapıyor lan bunlar? Oğlum sen niye sinirlisin lan? Bu klasında olduğum 6 saat. Ne diyorsun lan sen? Uyuma oğlum, kalk lan kalk. Li li. Tamam. Şimdi biz ne yapacağız? Tamam, ben okuldan kaçmak istiyorum. Allah senin belanı versin. Göbeğini de iyice büyütmüş. Hala anlatıyor. Buna basacağız galiba. Basalım. Ananı çaldı lan. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç kaç. Temizlikçiler. Buraya hiç bakmıyorsunuz. Allah belanızı vermesin. Kaç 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 kaç. Sen ne gösteriyorsun lan ağzına sakız sakız? Ağzına sakız var. Çiğneyip çiğneyip duruyor ya. Gıcık kaptım. Şimdi buradan hemen aşağı inelim. Bu ne lan? Bu ne? Hayır, buradan gitmeyeceğiz. Orada testere gibi bir şey var. Biz orada keser vallahi biçer. Uy. Ya Allah rızası için sus ya. Ben biliyorum nereye gideceğimi. Allah Allah. Şu pis hocalardan kurtulalım artık. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz ders hangisi? Bu arada ben yine yorumları açamadım. Açmaya çalışacağım ama açamıyorum. Unutuyorum hep. Ama bir gün açarım ya. Neyse. Boş verin de şimdi bu ne la? Dur bir dakika. Şimdi burada ne var? Buradan gideceğiz. Evet. Ana! Ya gerizekalı, şu kopkolay şey yerden nasıl geçemiyorsun ya? Tamam, buradan da geçtik. Ana! Bu bize keser. Aa, kesmiyormuş. Hop. Aa! Bir dakika. Bir dakika. Hadi. Heh, tamam. Tamamdır. Şimdi hop. Öbür portalimizi de geçtik. Şimdi buralardan geçelim. Evet. Hop. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Bunlarda yeşil bir şey çıkacak biliyorum. Hı. Hadi hadi. Hop. Evet, şimdi bunu bekliyoruz. Hadi abicim ya. Tamam. Buradan geçeceğiz galiba. Evet. Şu pis hocalardan kurtulmaya gidiyoruz. Bu arada gözlüğümü LC Waikiki'den aldım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Gülücük de aldım. Bu ne lan?
Ha, bir dakika. Ana düştüm. Düştüm ya. GYM class diyor. Benim İngilizcem yok abicim. Ay bu ne lan şişko? Ne diyorsun oğlum? Selam bu 00 ya benim adımı söylüyor. Nicholas falan abicim ne diyor? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun Allah'ını seveyim ya. Bir çekil ya. Buraya mı geçeceğim? Gerçekten mi? Buralar çok kolay arkadaşlar. Buraları da hemen geçelim. Bu okuldan nefret ediyorum gerçekten. Ondan kaçmaya karar verdim. Okulun içine o kadar değişik şeyler yapmışlar ki. Bir türlü kaçamıyoruz. Evet. 2, 3. Bu da son 4. Hoppa. Basketin içinde keşke atlasaydım. Hoppa. Buradan da geçelim. Buradan da. Buradan da. Buradan da. Buradan da. Tamam. Ana ben neden öldüm lan? Aslında bir şey yapmamıştım. Ben niye öldüm? Ne? Baştan mı? Ha, buradan ölmüşüm. Burada ölmüşüm. Aslında ölmemem gerekiyordu ama. Ha, şurada düştüm galiba. Tamam. Ya yine baş... Abicim neden ölüyorum? Abi ölmemem lazım. Of arkadaşlar ya geçemiyoruz. Ya. Ya ölüp ölüp duruyorum. Yeter artık ya. Bu sefer ölmek istemiyorum ya. Tamam, bu sefer dikkatli geçeceğim. Hoppa. Hop. Hop. Tamam. Sakince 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 geçiyoruz. Ya abi ben neden ölüyorum? Ya neden ölüyorum abi? Burada ölecek hiçbir şey yok. Ya arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar sonunda burayı geçebildim. 2000 denemeyle geçebildim sonunda. Açalım. Ana bu ne lan? Ya abicim Allah'ını seveyim bir git ya başımdan. Oğlum ne istiyorsun benden? Ya ne diyorsun ya? Senin işin bu öğrencilerin hepsini elde etmek. Ay bu ne lan? Kuzgun muzgun. Bu ne oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Ana! Oğlum bunlar beni takip ediyorlar. Oğlum ne yapacaksınız? Oğlum gidin lan başımdan. Allah Allah, hala koşuyor peşimden.
Koş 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 koş. Allah bunlar beni ayı gibi döver ha. Ya ne oldu, gelemediniz? Ha ha ha. Evet. Yeni bir yere geldik. Hop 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 hop. Buralarda hızlıca geçelim. Evet, portalimizi de alalım. Buralardan da geçelim. Hoppa. Ya şu okuldan bir kaçamadık, yeter artık ya. Bu arada orada bir tane kız var. O da kaçıyor benimle beraber. Yani cesaretli bir kız. Evet. Hoppa. Tamam. Hop, bu portalimizi de geçelim. Şimdi, ay bu ne? Kızgın hoca. Bir dakika. Hangi şeyden geçsem bundan geçeceğim. Bunlar geçilmiyor mu? Onda da kızgın hoca var. O zaman bu. Evet. Selam class. Ya class ne demek ya? Bir ara biliyordum ama şimdi unuttum. Şimdi biyoloji mi yapacağız? Ne olacak? Ne diyorsun abicim ya? Bu ne ya? Çok sıkıcı. Ders mi işleyeceğiz? Evet. Geliyor geliyor ve ona geldi. Oğlum Selena gelecek. Selena. Vay. Ne olacak şimdi? Bunun içine mi gireceğim? Hadi girelim. Can Candyland. Oha, şeker dünyasına geldik. Vay. Aa, beni geçemezsin ki. Arkadaşlar bu kız beni geçmeye çalışıyor ya. Vay. Hoppa. Ya sil şunu. Ha. Hoppa, burayı da geçtik. Portalimizi yapalım. Bir dakika. Aa, kırmızı. Bence bu kırmızı. Sence? Aha, mormuş. Aferin kız sana. Hop, şu marshmallow gibi şeylerden de geçelim. Hoppa. Ana, geçemedim lan. Nazar var lan bende. Kesin o kız bana nazar değdi. Bu muydu? Anam bu değildi. Of. Ben ters yoldan gidiyormuşum. Heh, burada. Ana kız beni mi bekliyor lan orada? Ya arkadaşlar olmuyor. Ya yanlış yoldan gidiyorum. Ya yeter artık ya.
Ya neden geçemiyorum? Şaka mısın abi ya? Öf. Ya kız geçti bile ya. Geç şuradan. Ay, kızgın hocaya geldik. Hii, bizi yakaladı. Aa. Anam bizi şimdi çok kötü kızar. O sırada bizim zor oluşumuz. Bu ne ya? Biz nereye geldik? Aha, hoca uyuyor. Bir dakika. Biz kutulardan şuraya. Bir dakika. Hoppa, tamam. Buradan şöyle gidelim. Buradan. Evet, çıkış yolunu buldum. Hop çıktık. Aha, kız seni buldum. Evet, yeah. Kapıyı açtık, kapıdan girebiliriz. Kart mı bulmamız gerekiyor? Şunlara bir basalım. Yok, bunlar da hiçbir şey. Ne yapacağız ki burada? Abicim hiçbir şey yok. Geri mi döneceğiz? Hayır, burası eski yer. Geri dön. Buradan. İşte yine aynı yol. Orada bir tane... Aha, bak burada bir tane yol var. Ya üf. Bu ne abi ya? Tamam dur. Tamam, her şeyi çözeceğim ben, tamam mı? Her şey bende. Ana, buradan mı gidiyorduk? Buradan gidiyormuşuz. Bu ne la? Geçelim. Aha. Buradan geçmemiz mi gerekiyor? Tamam abicim, geçeceğiz. Tamam ya. Öf. Escape yani çıkış yoluna mı gidiyoruz? Hoppa. Hoppa. Tamamdır, geçtim. Hop, buradan mı gidiyoruz? Yok, oradan gitmiyormuşuz. Şu kapıdan gidiyoruz. Hadi açtık burayı. Hoppa hop.
Tamam abicim ya. Ne kadar uzattı. Arkadaşlar bu arada 12 dakika oldu. Bayağı bir süre var. Ve okuldan hala kaçamadık ya. Yeter artık bu arada. Kız ne ara buraya geldi ya. Artık hızlı hızlı gideceğim. Hoppa. Biz bunların ustasıyız abiciğim. Hop buradan da geçelim. Hoppa. Hop. Anam. Ya ben neden hep en son düşüyorum anlamıyorum ya. Hadi hadi. Benim daha çok işim var. Hoppa. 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 Ay kan. Iy. Bu nasıl biçim bu okul ya? Anlamıyorum. Hoppa. Buradan da geçtik. Bayağı bir hızlı gidiyoruz bu arada. Buradan gitmiyor muyuz? Buradan gidiyoruz. Tamam tamam ya. Bu ne? Ne yapacağız burada? Evin içine mi gireceğim? Ne olacak burada? Şu kapıdan çıkmamız gerekiyor. Aha! Çıkış yolunu buldum. Çıkış yolu burada arkadaşlar. Çıkış yolunu buldum. Vay! Aa, bu ne? Hayır hayır. Hayır düşmemem lazım. Aa, tamamdır. Vay. Vay, tamam. Hadi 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 çabuk şu okuldan kaçmamız lazım. Ya sus ya sen de bir. Allah Allah zaten hiçbir şeye yaramıyor. Ya ne oldu ya? Arkadaşlar dondu. Oyun dondu arkadaşlar. Aga be. Arkadaşlar oyun dondu. Ya. Abicim oyun dondu bu arada. Oyun dondu ama video donmadı gördüğünüz gibi. Oyun dondu. Ben de bazen hep böyle donuyor. O zaman ben kapatacağım arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zaten arkadaşlar bu hiç bitmiyordu. Zaten git git bitmiyor. 15 dakika olmuş. Ondan ben kapatmak zorundayım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.